Ama kim sana dedi dedim bunu bana söyleyecektin. Biz çadırda kalıyoruz canım benim. Ee, biz üç aylık kalıyorduk. Şimdiye kadar üç aylı yani. Çadırda yatıyoruz, cesaret edemiyoruz içeriye girmeyi. Çünkü annem rahatsız olduğu için merdiven dolayısıyla geçirip çıkaramıyoruz. Onun için bu korku hala yani içimizde sürüyor. Ben ilk depremin birinci günü ben hiç korkmadım. Ben korkmadım. İkinci depremde, üçüncü depremde bayağı etkilendim. Çünkü neden? Karşı tarafa gördü, baktığım zaman şu karşı tarafa ateşi resmen gördüm. Ateş gördüm resmen ya. İkinci, üçüncü depremde. Biz onun için artık ben şimdikten sonra bir sallantıda bile ödüm kopuyor. Yapamıyorum ben içeriye, ben daha dama bile çıkıp cesaret çıkıp edemiyorum. Banyo yapacağım, yapamıyorum. Kardeşim yanımda duruyor. Geçen ben geçtim banyoya. Tam başlayacağım. Bir şey düştü. Çığlık attım. Ne oldu dedim. Dedi bir şey yok. Ee, yan tarafta bir şey düştü. Dedim bak yalan söyleme. Ha. Yok vallahi dedi bir şey yok. Devam et dedi. Öyle yani sonra bekledi yanımda bitirene kadar. Hemen nasıl yıkandım, nasıl giyindim bilmedim. Biz şimdi bütün her şeyimizi anneme adamışız. Gezmelerde unuttuk. Yürümeyi de unuttuk. Her şeyi unuttuk. Bir tek anneme odaklanıyoruz şimdi. Aramıyoruz vallahi duşa. İşte bez bağlıyoruz. Bezliyoruz yani bu depremden sonra.
Depremden sonra başlandı.
He. İkidir yıkadık, komşuda yıkadık. Yer banyosu diye oraya götürdük yıkadık. Ne yapalım? Vallahi zor. Nasıl olacağını bilmiyorum ama zor. Herkes diyor evinizde yatın ama biz daha o cesareti toplayamadık. Çünkü annemi çıkaramayız biz. Bir ara tamam bitti, o büyük deprem oldu ya. Bitti dedi herkes geçsin içeriye artık. Kalktık bu kadını taşıdık içeriye. Akşam saat kaçtı bilmiyorum. Bir sallantı oldu. Kadını battaniyelerle, kız burada iki defa düştü. Kaç kişi taşıyamadık. Battaniyelerle çıkarttık kadını. Ondan sonra dedi geçirmeyeceğiz artık. Yok zor yani zor. Hiçbir şey sormadılar. Ne muhtar geldi ne başka biri geldi. İşte şu denetimler geldiler.
Hı hı, yapı denetim.
Az hasar yazdılar.
Esasında.
Ama gene hiçbir şeyden faydalanmadık.
Bu şey o
Hiçbir şekilde. İşte e, baba maaşı var diyoruz işte sana.
emek
E, evet. Onu alıyoruz. Onunla idare ediyoruz bir ay boyunca. İhtiyacımızı karşılıyor. Yani sebzesi bilmem neyi öyle.
yetiyor mu peki?
Ya yetmezse bile yettiriyoruz. Ne yapalım?
Mecburen.
Mecbur da. Vallahi şu an hiçbir şey talep etmiyorum.
Kaymakamlığa git, yok bilmem nereye git. Bir yerden destek alamadık. Ondan sonra da bıraktım. Yok Kızılay'da şey yazılıyormuş, erza bilmem ne. Gene hiçbir şey alamadık. Ki gelmedi hiç ne belediyeden. Muhtar dedi ki herkes kimliğini getirsin gelsin erza yazacağız. Koştuk, bütün mahalle koştu. Bu kadar bir liste doldurdu. Yemin ederim isim çıkmadı. Getirdiler, dağıttılar mahallede. Yemin ediyorum isim çıkmadı. Aradılar iki defa e, Sağlık Bakanı.
Şeyden aradılar o neydi? Sağlık Bakanlığı.
Oradan aradılar. E, Sibel görüştü. Dedi ki annemin yani e, bakıma ihtiyaç şeye rahatsız ayağından dolayı çok hasta. İşte sağlıkları eğer yönlendirirseniz. Tamam dedi, yönlendiririz. Üç defa oldu arıyoruz. Geçen annem fenalık geçirdi burada. Kız ambulansı arıyoruz gelmiyor, sağlıkçıyı arıyoruz gelmiyor. Hiç kimse gelmedi. Burada ihtiyaçları yok, yıkım yok. Falan yere götürün, falan yere götürün.
Binlerce insan daha enkaz altında.
Yedi tır diyorlar gelmiş. Bak biz görmedik, yedi tır gelmiş. Yedi tırdan hiçbir şey alamaz mısın?
Ezgi gelmedi değil mi?